Tamam, edebiyat, şiir alanında kitaplar filan yazıyorum veya çalışmalar yapıyorum ama çoğumuzun geçmişi bir şekilde ciddi siyasi tecrübelere filan da dayanıyor arkadaşlar. Yani sadece hukukçu olmamız konuyla ilişkimizi sağlayan husus değil. Ben şahsen siyasi partilerin içerisinde de yer aldım. İşleyişi, diplomatik görüşmeleri de 3 aşağı 5 yukarı gözlemleme imkanı buldum. Benim Güney Kürdistan'la bağlantılandırmak suretiyle biraz da aslında sevgili Çiya Şerif'e de bir fikir olarak kendisi muhakkak bunu daha önce duymuştur veya kendisi de düşünmüştür ama ben şahsen Kürdistan'ın 4 parça, 5 parça hatta diaspora ancak omuz omuza vermek suretiyle, birbirimize sırtımızı dayamak suretiyle ayakta kalabileceğimizi düşünüyorum. Ben parçacı davranan ve diğer parçaları dışlayan, ötekileştiren, izole, diğer parçalardan izole olan bir Kürt siyasetinin veya bir Kürt egemenliğinin orta vadede varlığını devam ettiremeyeceğini düşünüyorum. Bizim bulunduğumuz denklem bizim Kürtler olarak sıkı bir kenetlenmeye gitmemizi gerektiriyor. Bunu bize zorunlu kılıyor. Ben şahsen Güney Kürdistan bölgesinin savunulmasının Zaho'dan başlamadığını düşünüyorum. Güney Kürdistan bölgesinin güvenliği İstanbul'dan başlar, Ankara'dan başlar, İzmir'den başlar, hatta diasporadan başlar. Dolayısıyla buradaki Kürtlerin güneydeki Kürt egemenliğini kendi gözleri gibi korumaları bilincini sürekli canlı tutmaları gerekiyor. Ve her Kürt hangi konumda ve pozisyonda olursa olsun en küçük Kürt egemenliğini bile korumaya dönük bir refleksle kendi imkanları çerçevesinde hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda yani tabii ki Kürt egemenlik alanları bugün özellikle Güney Kürdistan en büyük Kürt egemenlik alanı olarak ikinci sırada Rojava'da gelişen Kürt egemenlik alanı. Bu alanlar tabii ki çevrelerindeki devletlerin şimşeklerini üzerine çekmeyecek diplomasi biçimi geliştirmek zorundalar. Bir söylem geliştirmek zorundalar. Bunu biz anlayışla karşılayabiliriz. Ama sadece Kürdistan'daki değil, yani Kürdistan coğrafyasında yerleşik olan Kürt nüfusu, Kürt demografisi, Kürt dinamizmi değil, Kürdistan'a egemen olan devletlerin metropollerinde ve başkentlerinde yaşayan Kürt demografisinin de, Kürt nüfusunun ve dinamiğinin de Kürdistan'ın en ücra köşesindeki bir egemenliğe sahip çıkmak suretiyle o egemenliği korumak imkanına kavuşabiliriz. Bunu hiçbir şekilde bence ihmal etmememiz gerekiyor. Hiç kimse kendi yağında kavrulamaz. Güney Kürdistan kendi yağında kavrularak orta vadede en azından kendisine yönelik riskleri ortadan kaldırma şansına sahip olmaz. Dolayısıyla ben bu noktada bütüncül bir Kürt bilincinin sürekli canlı tutulması ve iyi bir koordinasyon ve network'un oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Mesela yakın dönemde bir örnek vermem gerekirse bir arkadaş vesilesiyle işte Deva Partisi'nin Kürtlerle ilgili Kürtler ne istiyor diye bir fikir alma veya işte o konuda görüş sorma durumu söz konusu oldu. Ben gittim 10-11 tane madde yazdım. Maddelerden bir tanesi işte diyelim ki Türk ordusunun Afrin'den çekilmesini Kürtlere vaat etmeli. Çünkü Kürtler bu durumdan rahatsızlar. Bu Kürtlerin bir tür kanayan yarasıdır gibi bir talep, yani bir Kürt olarak ben bunu belirtebiliyorum. Bir diğer belirttiğim husus mesela Türkiye'nin Güney Kürdistan bölgesiyle barışçıl bir siyaset yürütmesi gerekiyor. Türkiye'nin Güney Kürdistan'a karşı olumsuz siyasetinin tamamı bu ülkede yaşayan, sadece Kürdistan'da yaşayan değil, Türkiye'nin metropollerinde, batısında yaşayan bütün Kürtler tarafından rahatsızlıkla karşılanacak bir durum olacaktır. Ülkenin buna göre kendisine çeki düzen vermesi gerekiyor, tavır alması gerekiyor. Buna göre bir siyaset dili, söylemi ve pratiği geliştirmesi gerekiyor. Aksi takdirde biz bundan mutsuzluk duyacağız, rahatsızlık duyacağız. Buna karşı bir reaksiyon göstermiş olacağız. Ne oluyor? Bu şekilde siz birbirinizi korumuş, kollamış, birbirinize destek çıkmış oluyorsunuz. Bu bilincin bence biraz daha diri tutulması lazım. Ben bu noktada Kürt siyasi çevrelerinde bir şahsen en azından bir gevşeklik olduğunu filan gözlemliyorum. Belki de işin arka planını bilmemekten kaynaklanıyor olabilir. Biz Bakurlularla, Başurlularla, Rojava, Rojhelat, Diaspora, Kızıl Kürdistan, yani biz bunlarla hiçbir şekilde birbirimizden kopamayız. Birbirimize muhtaç ve mecburuz. Ancak birlikte ayakta kalabilir ve kendi geleceğimizi kurabiliriz. Bu şekilde bu soruya cevap verebilirim.
Teşekkürler. Çok sağ olun Necat Hocam. Şöyle en son söyleminizle beraber şöyle bir soru ekleyeyim. Biz son 100 yıl içerisine baktığımızda Bedirhanilerden tutun İsmet Şerif Paşa'ya, ondan sonra Cemil Paşazadelere, yani onların yapmış olduğu diplomasiyle özellikle ve özellikle Doktor Kamuran'ın diplomatik başarıları, bir de bugüne baktığımızda acaba biz onların gerisinde miyiz?
Doktor Kamuran'ın çabalarıyla Mala Mustafa ve İsrail ilişkileri olsun. Aynı şekilde Fransızla Kürdistan ilişkileri olsun. Bence yani benim naçizane görüşüm, biz onların gerisindeyiz ve bunun sebebi nedir acaba?
Şimdi
Tabii yani ilk dönemde yani 100 sene 120 sene önce tarih devir değiştirirken, devir teslim töreni yaparken Kürt siyasası aslında çok iyi hamleler yaptı. Çok büyük bir diplomasi atağına girişti. Bu anlamda belki o atağın en büyük yansımaları işte Kürtler Britanyalılarla, Amerikalılarla, Almanlarla, farklı uluslarla ciddi diplomatik temaslar kurdular. Sevr Anlaşması'nda, Paris Barış Konferansı'nda Şerif Paşa'nın çabaları, Kürdistan Teali Cemiyeti'nin perspektifi doğrultusunda çabaları, İstanbul'da Seyit Abdülkadir'in Kürdistan Teali Cemiyeti Başkanı olarak Britanya konsolosluğuyla ve Londra'daki kraliyetle iletişim ve çabaları Kürdistan'ın geleceği noktasında aslında çok çok değerli, büyük, önemli çabalardı. Yine mesela Abdurrezzak Bedirhan sanırım 10 veya 15 sene İstanbul'da hatta Abdülhamit döneminde mabeyinde diplomat olarak çalışıyor. Bu yüzden devlet tecrübesine sahip bir insan. Kürdistan tarihinin devlet tecrübesi noktasında da aslında hafızasını bir yerde Bedirhaniler oluşturuyor. Yani Kürt aristokratlarının tamamında bu hafıza bellek var. Ve Kürtler adına diplomasiyi yürütme noktasında da gayet başarılı çalışmaları var. Mesela Abdurrezzak Han Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle savaş sürecinde de Kürtlerin Ruslarla bir ittifak kurması gerektiğine inanıyor, bunu savunuyor. Bu noktada çok ciddi diplomasi çalışmaları var. Rojhilat Kürdistan'ına geçerek sanırım Maku'daydı. Orada bir Kürt okulu kuruyor ve orada yüzlerce Kürt'ün eğitilmesini sağlıyor Ruslarla koordineli bir şekilde. Mesela ben şahsen onu da çok cesur bir girişim olarak değerlendiriyorum. Bazı girişimlerin faydası, fayda zarar, kar, zarar hesabı filan yapılabilir ama bu cesur adımları atmak bile başlı başına çok değerli çabalar. O anlamda Abdurrezzak Bedirhanlar mesela Mela Said Şemdinani diye birisi var. Nikitin'de koordineli çalışıyor. Yani bir molla olmasına rağmen ben yakın zamanda o metnini okudum. Kürt Tarihi Dergisi'nde yayınlandı. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda Kürtlere bir çağrısı var. Kürtlerin tamamen denklemde Ruslardan yana tavır takınmaları gerektiğini söylüyor. Osmanlıların Kürdistan'a hiçbir hizmette bulunmadığını, sürekli Kürdistan'ı yıkıma maruz bıraktığını, geri bıraktığını, dini anlamda da Osmanlıların hiçbir kriter ve ilke tanımadığını, dolayısıyla Kürtler için en doğru stratejinin Ruslarla hareket etmek olduğunu filan bu yönde çok enteresan, çok güçlü bir metni var mesela.
Tabii bunu Kürt toplumu ne kadar ulaştırabildi, bu bilinci Kürtlerde ne kadar uyandırabildi, o ayrı bir konu ama Kürtler o süreçte gerçekten çok büyük çalışmalar yaptılar ama işte sonuç itibariyle çok büyük de kaybettik. Bunun da muhasebesini yapmak lazım. Burada da tabii ki Kürtlerin çok yanlış bazı kararlar vermesi veya kendi toplumsallığını, toplumsal desteğini sağlayamaması olarak niteleyebiliriz. Çünkü son birkaç sözle bağlayayım sözlerimi. Yani diplomasi yürütmenizin temel sürükleyici gücü, dinamosu halk desteğidir arkadaşlar. Yani siz eğer halkınızın desteğini arkanıza alamazsanız, halkınızı mobilize edemezseniz, ulusal uyanışı genele yayamazsanız, kendi iç mutabakatınızı sağlayamazsanız diğer siyasi aktörlerle iç mutabakatınızı, birliğinizi sağlayamazsanız, ortak bir söylem geliştiremezseniz, denklemin gidişatını siyasi aktörleri doğru bir şekilde okuyamazsanız, ayrıca B ve C planlarınız yoksa, sadece tek yönlü bir strateji ve siyasete sahipseniz günün sonunda kaybedersiniz. Biz Kürtlerin o süreçte ben ulusal bilinci, uyanışı halk tabanında yaygınlaştırma anlamında geri kaldığını gözlemliyoruz. Kürtler iç mutabakatlarını da sağlayamıyorlar. Kürt siyaseti birliğini oluşturamıyor. Söylem birliği geliştiremiyor. Mesela Kürtler bağımsızlaşmak mı istiyor, otonomi mi kurmak istiyor ya da Türklerle Araplarla birlikte bir devlet mi kurmak istiyorlar? Bu noktada da çok farklı sesler olduğunu gözlemliyoruz. Küresel güçler bu noktada Kürt toplumunu anlamaya dönük ciddi çabalar içerisinde de bulunmuşlar. Bunu da kabul etmemiz lazım. Ben şahsen hiçbir şekilde, yani diyelim ki Fransa'nın, İngiltere'nin veya Amerika'nın ya da Almanya'nın bize yönelik art niyetinden ötürü, art niyetli siyasetinden ötürü kaybettiğimizi filan düşünmüyorum. Yani biz eğer kendi birliğimizi, mutabakatımızı, ortak söylemimizi, ortak hedefimizi ortaya koyabilseydik güçlü bir şekilde o büyük kırılmayı yaşamayabilirdik ama onu başaramadık. Bugün onu başarma noktasında çok daha avantajlı bir pozisyondayız, bir evredeyiz. Umarım bundan sonra bu şansları, bu fırsatları kaçırmayız.
Teşekkürler Necat Hocam. Böyle biraz değişiklik olsun. Aslında sorular yöneltecekseniz.